Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişinin güncel enerjilerine bakacağız. Sizinle ilgili bugün zihninden ve kalbinden neler geçirdi bunlara bakalım. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açılımdan önce enerji çalışması yapıyorum. Şu an enerjisinde aşk, para, sağlık, mutluluk, huzur. Hangi konuda enerjiye ihtiyacınız varsa aldım kabul ettim demeniz yeterli olacak. Tüm güzel enerjiler sizin aklınızdaki kişinin ve ailenizin üzerine aksın. Aynı zamanda kanalıma abone olan, alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarıma özel aklınızdaki kişiyle ilişkinizdeki negatif bağların kesilmesi, pozitif enerjilerin ilişkinizde akması adına Reiki çalışması, şifa çalışması yapıyorum. Kanalıma aboneyseniz eğer şifayı, ilişkim için şifayı aldım kabul ettim demeniz yeterli olacak. Tüm güzel enerjiler sizin üzerinize, ilişkinizin üzerine aksın. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün güncel hayatında neler yaşıyor dediğimizde güneşin ruhu olarak geliyor. Güneş bu durumu aydınlatıyor, belirsizlikler netleşiyor. Yöneten olarak direksiyonun başına geçmek gerekiyor. Neşe ve mutluluk kapıda dedi. Güzel geldi. Bugünün enerjisinde aklınızdaki kişinin hayatında güzel şeyler olmaya başlamış. Evrensel enerji kartı da iletişim, haberleşme, araştırma, stalklama, sağlıkla ilgili konular dedi. Tılsım Kraliçesi olarak geliyor. Tılsım Kraliçesi bize sağlam, güvenilir ilişkilerden, temelleri sağlam durumlardan bahseder. Burada aklınızdaki kişinin hayatındaki olan bir Tılsım Kraliçesi'nden de bahsediyor olabiliriz ya da bu karakterde güvenilir birinden de bahsediyor olabiliriz. Ya da bu şekilde güvenilir bir durumun içerisinde, temeli sağlam bir durumun içerisinde olduğu ve bununla ilgili de güzel haberler aldığı bir süreçte de olabilir aklınızdaki kişi. Kuğu ruhuyla derine dalma zamanı dedi. Daha çok artık yüzeysel olan durumlardan çıkıp temeli sağlam, güzel ve net durumların farkında olduğu bir gün oluyor aklınızdaki kişi için. Ayrıntılı olarak bakalım hangi konularla ilgili bunları düşünüyor, hissediyor aklınızdaki kişi. Evet, Tılsım Şövalyesi. Şimdi tılsım sarısı çok geldiği için burada maddi konularla ilgili, iş hayatıyla ilgili bazı şeyler yaşıyor olabilir. İş hayatında sağlam adımlar atıyor olabilir, güzel haberler alıyor olabilir. İş hayatıyla ilgili bir araştırma içerisinde, yeni bir işe başlayacaksa bir araştırma içerisinde olabilir aklınızdaki kişi. Şu an enerjisinde daha çok emin adımlarla ilerlemek isteyen, adım atmak isteyen enerjiler de geliyor ve net bir şekilde burada Hazırdayım, bekliyorum. Doğru zaman geldiğinde hemen eyleme geçeceğim dedi enerjiler de geliyor. Aklınızdaki kişi sağlam birliktelikler yapmak istiyor ve şu an ciddi bir sabır çalıştırdığı sürecin içerisinde. Bu sürecin öncesinde ciddi bir yıkım yaşamış olabilir, bazı kayıpları olmuş olabilir aklınızdaki kişinin. Özellikle maddi konularla ilgili bir kaybı olmuş olabilir. Ama burada bu kayıpla beraber birçok şeyin farkına vardığı, algılamaya başladığı bir sürece girmiş aklınızdaki kişi. Özellikle burada alma verme dengesini korumaya çalıştığı, böyle hemen her şey hemen olsun, istediği şeylerin hemen olması taraftarıysa daha önceki aşamalarda artık sabırla ilgili bir sınanmadan geçtiği süreçte olmuş olabilir. Aklınızdaki kişi bunlarla ilgili, bu durumlarla ilgili dersini almış olabilir. Artık kaderinde yaşadığı bu sıkıntılı süreçlerden sonra, yıkımlardan sonra güzel yönde değişikliklerin başladığını, değişimin başladığını, özellikle yeni bir işe başlamış olabilir, bir şehir değişikliği ya da yer değişikliği yapmış olabilir aklınızdaki kişi. Ve buradaki hissiyatı, kaybettiği şeylerden sonra daha çok ne istediğinin farkına vardı ve bunun için ciddi çabaların içerisine girdiği bir süreç olmuş. Bazı konularda daha önce çok önyargılı olabilir, çok sabit fikirli davranmış olabilir ama artık bundan çıktığını, daha böyle manevi taraftan da bakmaya başladığını durumlara söylüyor ve bu bakış açısıyla beraber de birçok şeyi de halletmiş, düzeltmiş diyebiliriz. Burada negatif enerjilerin artık hayatından gitmeye başladığını söylüyor. Aklınızdaki kişi bu zamana kadar çok fazla sıkıntılı süreçten geçmiş olabilir. Ne kadar böyle her şeyi yakıp yakıp gitme isteği olmuş olsa da burayı böyle sabretmesi için kendini zorladığı ve bu sabırla beraber de güzel şeylere doğru durumların evrilmeye başladığını söyledi bize. Daha çok iş hayatı olarak geldi. Bugünün enerjisinde iş hayatıyla ilgili bir değişimin, güzel şekilde bir değişimin onu sardığını söyleyebiliriz. Şimdi güncel hayatı bu şekilde. Sizinle ilgili bugün zihninden neler geçirmiş dediğimizde sizinle ilgili zihninde bugün neler var? Kadersel değişimler yaptıklarından yola çıkarak kaderin hayat üzerindeki etkisi okült konulara ilgi dedi. Tilki metaforu olarak geliyor. Tamahkar, menfaat peşinde koşan, kurnazlık yapan, kandıran dedi.
Şimdi deniz atı da izleyin ve bekleyin dedi. Kılıçasıyla beraber geliyor. Şimdi aklınızdaki kişinin bugün sizinle ilgili zihninden neler geçti dediğimizde burada şöyle bir şey var. Kadersel olarak bir süreçten geçtiğinizin çok net farkında aklınızdaki kişi. Burada yaşanılan durumlarla ilgili ciddi bir tilkilik peşinde olduğunu söyleyebilirim. Yaşanılan durumlardan çıkabilmek, kurtulabilmek adına burada bir tilkilik yapmak istedi. Bir kurnazlık yapmak istedi. Enerjiler de geliyor ve burada sanki öyle bir enerjide ki yani sen bekle de gör ben sana neler yapacağım dediği bir enerjide. Daha çok şununla ilgili söyleyebilirim. Burada bir uyarı olarak alabiliriz burayı. Çünkü kılıç asıyla beraber kılıç ası hem bize öfkeden bahseder, böyle kızgınlıklardan bahseder kılıçlar. Hem de kılıç asında böyle açıkça konuşarak problemleri çözmek vardır. Ama şimdi burada açıkça konuşarak problemleri çözmek olsa da ne kadar bu anlama gelse de şimdi buradaki tilki metaforuyla aklınızdaki kişiyle evet sizinle bir görüşme yapmak istiyor olabilir. Sorunları halletmek istiyor olabilir. Ama buradaki o sorunları halletme ya da açık konuşma durumu birazcık kurnazlıkla olacak. Yani çok size net değil, siz ne duymak istiyorsanız açıkçası onu söyleyecek diyebilirim. Daha güzel anlatımı bu <laughs> olacak sanırım. Şimdi bazı şeylerin uyanışını gerçekleştirmiş sizinle beraber, sizinle ilgili durumlarla ilgili daha doğrusu. Şimdi özlem enerjisi çok fazla. Aranızda çok masum duyguların olduğunun çok bilincinde ama en çok da özlem enerjisi çok fazla geldi. Artık buradaki sıkıntılı durumları ortadan kaldırarak sevgi dolu güzel bir enerjiye geçmek, güzel paylaşımlara geçmek istiyor aklınızdaki kişi. Bu zamana kadar hep yüzeysel olanın ötesine bakamadı. Yani hep böyle yüzeysel şeylerle maskeli durumların içerisinde olduğunuzu, duygularını göstermemiş olabilir, net davranmamış olabilir ki yine çok da net davranacağını düşünmüyorum. Ama buradaki net davranmamak kötü manada değil. Burada birazcık daha iyi manada diyebilirim. En azından küslü bitirmek adına yapacak bunu. O yüzden burada net bir şeylerin farkına varıyor. Aslında maskeleri çıkarması gerektiğinin çok net farkında. Ama en azından şu aşamayı da ben böyle atlatmalıyım ki bunu yapabileyim dedi enerjiler de geliyor. Ciddi şekilde bu özlem enerjisinden kurtulabilmek için yaratıcılığını evet kullanacak ama birazcık kurnaz bir yaratıcılık. Konuşalım, yaratıcılık olacak bu. Ciddi bir tutku enerjisi var. Sonsuz aşk tutku kartı geldi. Artık tutkuyla, aşkla güzel kutlanacak dönemlerin, sevgi dolu dönemlerin yaşanmasını istiyor aklınızdaki kişi. İkinci bir şans isteyecek. Yeni bir fırsat elde etmek istiyor. Ve burada bazı şeylerin çok net farkına vardığını söylüyor aslında. Özellikle özlem enerjisiyle beraber, o duyguyla özlemekle beraber kendinde bazı şeylerin farkına vardığı bir sürece doğru girmiş aklınızdaki kişi.
Ve artık o aradaki o sessizliği, aranızdaki o engelleri ortadan kaldırmak istediğini söyledi. Güzel geldi. Sizinle ilgili zihninden bunlar geçmiş. Ama dediğimiz gibi burada bir kurnazlıkla bir adım atma enerjisi olacak. Ama bu bence siz zaten hissedeceksiniz. Belki siz de barışmak adına, sizde de özlem enerjisi olacağı için barışmak adına siz de inanmış gibi ya da ona nasıl söyleyeyim, ona inanmışsınız gibi davranacaksınız. Ne kadar farkında olsanız da tamam öyle dediğiniz bir durum olacak. Şimdi kalpten sizinle ilgili neler geçirdi dediğimizde her zaman yeterlidir dedi. Evrensel enerji kartı fiziksel ve ruhsal olarak besleme ihtiyacı, annelik içgüdüsü veya anne çocuk ilişkisi, koşulsuz sevgi, doğurganlık ve bereket dedi. Sisin ruhu olarak geliyor. Olaylar netleşemiyor, bilinmezlik ve sonunu kestirememek sesin ruhu mevzunun sis perdesiyle örtülü olduğunu sana haber veriyor dedi. Burada daha çok şöyle söyleyeyim. Mahkeme kartıyla beraber de bazı şeylerle ilgili yüzleşme gerçekleşecek diyebilirim. Bazı konular netleşecek. Burada açık açık bir konuşma isteği olabilir. Ama en çok burada hissettiğim şey şu. Evet, sizinle ilgili kalbinden neler geçtiğine bakıyoruz ama burada kendi kalbiyle aslında yüzleşen biri var. Ne demek istiyorum? Burada bu sesin ruhu gelme durumu sanki kendi annesiyle o arasındaki o kuramadığı bağ ya da alamadığı o sevgi, anne baba kim olursa artık. Orada koşulsuz sevgiyle ilgili koşulsuz sevginin olmayacağını düşünen enerjilerdeymiş bu zamana kadar. O bolluğun, sevgi bolluğunun da bilincinde olmadığı, kıtlık bilincinde olan, değersizlik bilincinde olan biri olarak geliyor. Ve burada sizinle ilgili sizin ona gerçekten koşulsuz sevgi gösterdiğinizi fark ettiği bir süreçte olmuş aklınızdaki kişi bugünün enerjisinde. Ve bunun aydınlanmasıyla beraber kendiyle yüzleştiği bir süreç yaşıyor diyebilirim net olarak. Burada bu duyguyu, düşünceyi, yanlış kalıbı artık ortadan kaldıracağı bir süreçte olacak aklınızdaki kişi ve sanki yeniden bir doğuş diyebiliriz bu durumla ilgili. Buradaki sesin ruhu da o kendi kalbindeki sis diyebilirim. Şimdi Ermiş kartıyla kendi iç dünyasına döndüğü bir süreçte olacak ve burada bazı konuların netleşmesini sağlamış, o içindeki kandili bulmuş, o içindeki ışığı bulmuş diyebilirim. Özellikle buradaki durum şu, aklınızdaki kişi kendini sevgiden dışlanmış hissediyor. Yani Sevilmediğini düşünen ya da seviliyormuş gibi davranılıyorsa da, davranıldığında da hep bir sonrasında o sevgiden mahrum kalacağını düşünen enerjiler de geliyor. Yani hep bu mantıkla bakmış. Ama artık bu duyguyu yenmesi gerektiğinin, artık emek vermesi gerektiğini ki bu duygudan dolayı emek vermeye çok da yanaşan bir yapısı olmamış olabilir ilişkide. Artık emek vermesi gerektiğinin ve bu duygulara kendini açması gerektiğinin farkına varmış diyebilirim. Evet, burada bir yüzleşme sağlamış, kendiyle olan bir yüzleşme gerçekleşmiş açıkçası aklınızdaki kişinin. Çünkü sizinle ilgili şeyleri sorguladıkça kendindeki o bazı şeyleri, o sisi karanlığı görmüş diyebiliriz. Burada yaptığı yolculuk daha çok kendi içsel dünyasıyla ilgili olan bir yolculuk diyebilirim. Özellikle neden eyleme geçemediği, neden emek vermediği ya da veremediği, o takılı kaldığı durumlarla ilgili, neden o kendini kafesteymiş gibi hissettiği durumlarla ilgili bir yüzleşme gerçekleştirmiş aklınızdaki kişi. Ve burada daha çok yalnızlık ve yokluk hissiyatının neden olduğunun farkına varmış ve artık teslim olması gerektiğini, sisteme karşı teslimiyet sağlaması gerektiğinin farkına vardığı, kaybetme korkusunun, sevilmeme korkusunun, bu şüphe enerjilerinden artık çıkması gerektiğinin farkına varmış diyebilirim. Derin bilinçaltı gibi oldu burası. Evet. Şu an çok sessiz enerjilerde olabilir. Daha çok bu ilişkiyle ilgili ödün vermesi gerektiğinin çok net farkında kalpten ama bunu nasıl yapacağını çok da bilemiyor. Duygu olarak ne var kalpte size karşı, buna bakalım. Evet, burada yani o kadar çok kendini sevilmemeye alıştırmış ya da o bilinci almış ki hep bir kurnazlık yapmak zorunda hissediyor kendini. Şimdi sizinle iletişime geçme isteği var. Burada özellikle ilişkinin değişip dönüşmesi adına bir kurnazlık yapıp eyleme geçecek. Yani bunu net olarak söyleyebilirim. Ve burada şunu çok net söylüyor ama kalpte diyor ki tamam, ben yaşadığımız şeylerden dersimi aldım. Artık erteleme ile ilgili bu durumların içerisinden çıkmak istiyorum. Artık zamanı uzatmak istemiyorum. Artık bu enerjiden çıkacağım. Kaçırılan fırsatların artık çok net farkındayım dediği bir süreçte. Ve özellikle bu kaybettiği fırsatlarla ilgili ciddi bir üzüntü ve acı çekiyor. Ayrılıktan dolayı da bu acıyı çekiyor. Ve artık bu deneyimle beraber daha farklı bir yol alacağım diyor. Nasıl bir yol alacak buna da bakalım. Evet, daha çok böyle gurur yaptı, kendi böyle kibirlendiği, büyüklendiği durumlarla ilgili bunun ortadan kalkması için kendiyle ilgili bazı araştırmalara girecek olabilir, bazı çabalara girecek olabilir ve artık mutlu olmak istediğini söyleyen enerjiler de geldi. Bugünün enerjisinde kalpte sizinle ilgili. Evet.
Birazcık kendiyle yüzleştiği bir süreçte ama biraz değil fazlasıyla da kurnaz enerjilerde de geliyor aklınızdaki kişi. Şimdi melek kartlarımızdan alalım. Bugün sizin için melek kartları hangi mesajı verir? Bunun yanı sıra 1, 2 ve 3 olarak da bir tane sayı belirleyin lütfen. Bugünkü mesajları alalım. Rumi'den de mesaj alalım. Bu durumlarla ilgili. Hem destemi de buluyorum. Evet. Rumi'den de bir mesaj alalım. Özellikle böyle aklınızdaki kişiyle ilgili merak ettiğiniz bir şey olabilir. Kendinizle ilgili de olabilir. İstediğiniz konuyla ilgili bir niyet alın lütfen. Bu konuyla ilgili size cevabı versin Rumi. Bazen konuşmalarda şimdi enerji akışı zaten fazlasıyla oluyor. Göksel durumlar da zaten etkiliyor konuşmalarımızda, iletişimimizde. Ben zaten çok konuşan biriyim. Çok konuştukça daha da böyle karışıyor olabilir. Bazı kelimeler, bazı harfler yanlış çıkıyor olabilir. Yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Konuşmama da güvenirim açıkçası. Öyle şey bir konuşmam yoktur. Yanlış telaffuz ediyor olabilirim, yanlış cümleler kuruyor olabilirim. Bazı harfleri yanlış çıkarıyor olabilirim. <laughs> Güzel şekilde yapılan yorumların hepsine açığım. Teşekkür de ediyorum. Ama yani bazen de garip geliyor. Enerjiye odaklanmaktansa, gelen mesajları almaya odaklanmaktansa farklı şeylere odaklanmayı çok algılayamıyorum. Çünkü burada bir mesaj almak için hepimiz varız. Burada ona odaklanmaktansa karşıdaki kişiyi eleştirmek adına bir şey arayışında olmayı algılayamıyorum. Ve bu öyle bir durum ki zaten şimdi enerjinizin tutmadığı, hoşunuza gitmeyen birinin videosunu zaten izlememeniz gerekiyor. Ama izliyorsanız da, çekiliyorsanız ve izliyorsanız ve oradan mesaj almaya çalışıyorsanız ama hem o mesajı alıp hem de orada farklı bir açık aramaya çalışıyorsanız da o zaman kendinize dönüp orada bazı şeyleri sorgulamanız gerekiyor. Buna neden takıldım gibi. Şimdi kelimelerin gücüne inanın dedi melek kartı size. Kelimeler sihirdir, bunu lütfen unutmayın. Bir seçen arkadaşlarım için yeni aşk dedi. Yeni biri duygularını harekete geçirdi dedi. Hayatınıza girmek isteyecek olan yeni insanlar olabilir.
Sihire inan kartı geldi. Perikehanet kartı. Gözlerinizi açın ve doğanın her yerindeki sihri görün. Kuzey ışıkları perisi doğanın bir parçası olduğunuzu söylüyor dedi. Bu yüzden siz de büyülüsünüz dedi. Ve dinarların süvarisi geldi. Ey kalbim senin için müjde var dedi. Dinarların süvarisi, tılsım şövalyesi güvenle sağlam temelli birlikteliklerden bahseder. Yeni aşk geldiği için de burada sorunuz her neyse sorunuza göre alın lütfen. Temeli sağlam güzel bir başlangıca doğru gidiyor olabilirsiniz. Burada kombinasyona baktığımızda da ne istediğinizin çok net farkında olun. Sözcükler sihirdir. Sihre inanın kartı da geldi. Burada kendi istediğiniz ilişkiyi, hayatı oluşturabilirsiniz. Ve bu enerjilere geçtiğiniz takdirde temeli sağlam, çok güzel bir başlangıç yapabilirsiniz. İş hayatında olabilir, özel hayatta olabilir bu. Yeni aşk geldiği için bazılarınız için de yeni bir beraberlik olabilir. İki seçen arkadaşlarım için de kutlama kartı geldi. Saçlarınızı salmaya ve kutlamaya hazır olun. Dans etmek ve oynamak için dışarı çıkma zamanı bir davetiye yolda olabilir dedi. Güzel. İnanç konuları geldi. Aşk hayatın dini yetiştirilme tarzı ve spiritüel yolculuğundan etkileniyor. Ve değnek dörtlüsü geldi. Çok güzel geldi. Şöyle söyleyeyim, değnek dörtlüsünde de yeni tanışılan arkadaşlıklar, dostluklar ve kutlamalardan bahseder. Perikehanet kartı da bize kutlamadan bahsetti zaten. Toprak güvenine sadıktır dedi değnek dörtlüsüyle. Burada iki seçen arkadaşlarım da böyle kutlama yapacağınız güzel haberler sizin için yolda diyebiliriz. Üçü seçen arkadaşlarım için de açık fikirli ol dedi. Ruh eşin her zaman hoşlandığın tipten veya beklentilerinden farklı olabilir. Bilgi ağaç geldi. Bu orman perisi mevcut durumunuzda gezinmenize yardımcı olacaktır. Flütü çıkardığı seslerle içgörüleri ve cevapları ortaya çıkarabilir dedi. Ve dinarların sakızlısı geldi. Tılsım sakızlısı geldi. Kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin dedi. Burada yeni şeyler öğrenecek olabilirsiniz. Kendi gücünüzü öğrenecek, fark edecek olabilirsiniz. Emek vermeniz gereken bir sürece doğru geçiş yapıyor olabilirsiniz. Özellikle iş hayatıyla ilgili de şunu söyleyebilirim. Bu da hissettirdi. İş hayatında artık hani çıraklık dönemi vardır ya, çıraklıktan ustalığa doğru geçtiğiniz bir dönem sizi bekliyor diyebilirim. Çok güzel bir iş hayatıyla ilgili özellikle bir sorunuz olduysa iş hayatıyla ilgili güzel bir enerji sizi bekliyor, size geliyor diyebiliriz. Siz uyanları aldım, kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizi sisteme kaynağı iade edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Harika bir gün olsun. Hoşçakalın.